Evet, Kur'an-ı Kerim Efendimizin vefatından sonra kalan en büyük fazileti ve mucizesidir. Kabileler bitiyor, ırklar bitiyor, efendim bu kadar dünyada neler değişiyor, onun getirdiği, ona verilen o büyük kitap, ebedi olarak mucize bizim aramızda yaşıyor elhamdülillah. Meşakil kathira, şubah kathira, humum kathira, velakinel hal vahid, ma farratna fil kitabi min şey? Yani bu kadar sıkıntılar, dertler, musibetler, çözümsüz gibi görülen olaylar, ama Allah'ımızın buyurduğu üzere ma ferratna fil kitab şey. Kur'an'da hiçbir şey eksik etmedik. Hemen çözüm olarak Hazreti Kur'an yetişiyor. Fakat ve hayr ilahi ve ve ilaç semavi baki, ve'l Gökler yerler yaşadığı sürece aramızda kalacak gökten gelmiş bir ilaç deva olarak ebedi mucize olarak Hazreti Kur'an bize yeterli olacak. Sonra بعد ذلك فضائل النبي يوم القيامه فإذا هذا دليل على أن فضائل النبي مستمرة لا لا نهاية لها كما قال بصيري ليس لها حد فيعرب عنه ناطق بفمي إذا كان قلنا أن الفضائل قبل الوجود ثم في وجوده ثم بعد وجوده ثم بعد ذلك في المحشر حينما يرفع عن هذه الأمة الكرب ويتشفع في في الحساب ويلهمه الله سبحانه وتعالى محاسن وفضائل فيرفع الحق yani biz diyor kainatın efendisi var olmadan önceki faziletleri ortada hali hayatındaki mucizeleri faziletleri hep efendim belirli belli ama bundan bitmiyor ki vefatından sonra faziletleri devam ediyor dünya bitse de bitmiyor kıyamet başlıyor kıyamet dünya bitiyor ama ahiret aleminde kıyamette şefaat makam var. işte, bayraklar Bayraklı'nın inkar ettiği, Hazir Bayındırlar'ın inkar ettiği şefaat meselesi geçen haftaki konular. Bu şefaat diyor kıyamet günü bize ulaşacak. Bütün ümmet dara düşecek. Peygamberler şefaat edemeyecek en başta. Hepsi Resulullah'a müracaat edecek. Sallallahu aleyhi ve sellem anahtarı o açacak, kapıyı o açacak. Herkes sıkıntıda beklemekten cehenneme mi gideceğiz, cennete mi gideceğiz bir şey belli değil. Bu sıkıntıda Resulullah'ın şefaati sallallahu aleyhi ve sellem yetişerek ümmet beladan orada da kurtulacak. O zaman demek ki biz var olmadan önce de var olduğundan sonra da dünya bitsede ahirette de biz hep Resulullah'ın faziletlerinin içerisinde dönüp dolaşacağız inşallah. Ha sallallahu aleyhi ve sellem. Hitamen نقول ان هؤلاء الناس لم يعلموا حقيقه معنى محمد الرسول الله. Alimu ennahu rasul, alimu ennahu bu'ith, ulekin lem ya'lamu hakikata'r risale, lem ya'lamu maani zati'n nubuwah. فلذلك وقعوا في في مزالق عظيمة وأوقعهم الشيطان في هذه الشبه لأنهم لم يعلموا حقيقة النبوة ولم يعلموا معنى الرسالة ولم يعلموا ما له وما يجوز وما يجب وما يمنع في حقهم صلوات الله وسلامه عليهم. Evet şimdi bu adamlar demek ki Muhammed Allah'ın elçisidir sallallahu aleyhi ve sellem sözünün manasını anlamamışlar. Risalet müessesesinin büyüklüğünü anlamamışlar. Nübüvvet ne demek? Peygamberlik ne demek? Allah'ın elçiliği ne demek anlamamışlar. O bir postacıdır de diyecek kadar rezillik yapmaktadırlar. Sallallahu aleyhi ve sellem'in değerini bilmemişler. Efendim biz de inanıyoruz peygamberdir şudur budur deseler de bu işin gerçeğini anlamamış oldukları için şeytan onları bu şüphelere ve ayak kayacakları ayaklarını kaydıracağı bu konulara sevk etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe hakkında neler söylemektedirler? Onun için bunlar bu işin hakikatini bilmekten gafildirler. قبل قليل قبل المحاضرة هذه وقبل أن نلتقي بهذه الوجوه المباركة كنا أنا والشيخ أحمد نتذاكر في بيت عثماني قديم محمد بشر وليس كَالْبَشَرِي لكنه اه... ياقوتة والناس كالحجر فهؤلاء فقط علموا أنه بشر لكن لم يعلموا أنه ياقوتة يعني... هذه الياقوت التي فضلها الله بفضائل وبمزايا وبخصوصيات ايه... وأهله ب... بأمور وزوده بمعاني عظيمة يعني yani biz demin diyor beraber otururken yukarıda odada da orada bir beyt var. Osmanlı zamanında da meşhur olan Arapça bir beyitte diyor. Onu konuşuyorduk. Yani Muhammed bir beşerdir sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat sair beşer gibi değildir. Diğer insanlara benzemez. Aslında o insandır ama ne gibi taşların arasındaki yakut gibi. Yani Allah yakuta veya fırlantaya değerler vermiş, üstünlükler vermiş, faziletler vermiş. Sokaktaki çakıl taşıyla kaldırım taşıyla bir olur mu? Olmaz. Bunlar beşer deyip kalmışlar. Ama diğer insanlar gibi değil meselesini anlamamışlar. İşte Musa Carullah'ın lafını naklediyor İslamoğlu. Ne diyor? Madem ki o bizim gibi beşer, biz de onun gibi insanız. E sen bu kadar ileri gidilir mi? O bir yakuttur, o bir tektir. Onun naziri benzeri yoktur. Allah'ın peygamberler arasında bile bir benzeri yoktur. Diğer insanlar sıradan taş gibi, o yakut gibidir. Bu farkı bilmekten bunlar mahrumdurlar. Allah subhanahu ve ta'ala fil Kur'an yakul linnebi kul innama ana beşerun'' مثلكم يوحى هنا حقائق انما انا بشر مثلكم بس لا يوحى بمعنى اني انا بشر مثلكم يعتريني ما يعتريكم وانا مثلكم من دم ومن لحم ومن روح واعيش كما تعي ما كما تعيشون واكل كما تاكلون ولكن بشر خاص بشر مؤيد بشر له صله بالسماء له صله بانوار له صله برساله yuha ileyhi min Allah subhanahu ve teala. Evet ayet-i Habibim kul söyle inne mâne beşerun. Ben de bir insanım. Mislüküm sizin gibi. Bu ne demek? Bu şu demek. Ben de sizin gibi yemek yerim, uyurum, uyanırım, evlenirim, doğururum. Yani bu gibi hallerde sizin başınıza gelen benim de başıma gelebilir. Ettenim, kandanım, kemiktenim. Ama orada durmadı ki yuha ileyhi bana vahiy geliyor. O peşine niye devam etmiyorsun? Ben de sizin gibi insanım da duruyorsun da kalıyorsun. Bana vahiy geliyor demek benim gökle irtibatım var. Beni nurlar kaplamış. Benim Allah tarafından için görmediklerinizi görüyorum. Bilmediklerinizi biliyorum. Benim özelliğim var, benim farkım var. Buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. فهذا عمى وضعف بصيره لانهم راوا فقط البشريه ولكن المؤمنين الذين نورهم الله سبحانه وتعالى والذين هيئ بواطنهم راوا الى ما هو ابعد فشهدوا ذلك الجمال ككل. Evet işte bunlar Körlük içinde, dalalet içinde kalmışlar ve o da bizim gibi bir beşer, biz de onun gibi insanız deyip e, dalalete düşmüşlerdir. Ama Allah'ın hidayet nuruyla teyit ettiği, hidayet ettiği e, sizin gibi müminler, Allah Teala nurumuzu artırsın, hidayetimizi artırsın. Onlar ileri geçmişler, o sizin gibi beşerimin cümlesinden bir sonraki cümlede ama bana vahiy geliyor noktasındaki Risalet Müessesesinin kıymetini Derecesini anlamışlar. Onlar daha ileri görmüşler, daha uzağa şahit ve müşahit olmuşlar ve o yüce cemali müşahede etmişler, o nuru görmüşler, hidayete ermişler. Sâmihûnî alâ l-i'tâlâh. Velâkin el-rûh istelâzzet bihâzal-hadîth el-mute'allik bi'eşrefî insân. Allah'a Biraz uzattım diyor, kusura bakmayın. Ancak ruhumuz diyor, Allah'ın yarattığı en şerefli mahluktan bahsetmekten lezzet alıyor diyor. O lezzet bizi konuşturuyor diyor. Allah ilmen ve Amin. Amin, amin. Amin. Allah peygamberleri hakkında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ilmimizi, marifetimizi, itikadımızı, bilgimizi, nurumuzu artırsın. <laughs> Peygamberlik makamına karşı bizlere edep nasip eylesin. ويرزقنا الأدب مع خلفاء النبي. رسول <سؤال> الله صلّى الله عليه وسلم خليفة لرناكرش أدب صيبا إلى سن. وأن يبارك في هؤلاء الخلفاء وأن ينفع البلاد والعباد بأسرارهم وأنوارهم. أو خليفة الله <سؤال> تعالى حبيبنا خليفة لنا النور لريل ببلد لر مباركة إلى سن. وأن يشفى وأن يبارك شيخنا الشيخ محمود وأن يجعله ذخرا للمسلمين وللدعوة إلى الله. Mahmud Efendi Hazretlerimizi diyor, Allah'a davet yolunda Müslümanlara baki kalacak bir güvence olarak daim eylesin. اللهم كما جمعتنا على المؤمنين حل بيننا وبين معاصيك لا أمين تخرجنا من هذا المكان إلا بذنب مغفور صالح امين وعلى ممر الأهور اللهم اجعلنا لألائك ذاكرين آمين من الشاكرين أمين ولا تسلط علينا الحسادة ولا الفاسقين أمين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم غنمهم وغنمنا جميعا السلامة أمين في الاعتقاد والسلامة أمين في هذه الحياة سدد أقوالنا وأفعالنا أمين واجعلها على ما يرضيك في فيما, فيما يرضيك أمين وحل بيننا وبين معاصيك اللهم وأغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عن سواك وبطاعتك عن معاصي أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويبقل فيه أهل معصيتك بارك لنا جميعا واحفظنا بالإسلام قائمين وبالإسلام قاعدين وبالإسلام راقدين ولا تشرك من الأعداء ولا الحاسدين أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة اللهم آمين شكرا لكم Buradan bütün dertlerinize deva olsun dedi. Allah çoluğumuz çocuğumuz hepimizi itikatımız eli sünnet üzere daim kılsın dedi. Çok dualar nasıl olur? Allah bu Habibinin parçası hürmetine, torunu hürmetine, bu büyük Evliyaullah'ın halifesi hürmetine hepimizi afu mağfiret eyleyip hayırlı muratlara nail olarak dağılmamızı nasip eylesin amin.